Evet arkadaşlar, herkese merhaba. OTOmoBİLmece kanalıma hoş geldiniz tekrar. Evet, kasetimiz dönüyor. Maxell X L iki doksanlık epitaksiyel kromlu. Evet arkadaşlar, kasetler kervanına yeni kaset ekledim. Daha önceki videomda söylediğim gibi. Ama hangisi buradan görebiliyor musunuz? Bulmaya çalışın. Pek de kolay olmayacak. yetmiş yedi tane kasetim oldu. Evet arkadaşlar, bakalım bu haftaki kaset incelememiz hangi kasetler üzerine olacak? Gelin bunlara bakalım. Evet arkadaşlar, kasetler kervanına altı kaset daha geldi. Burada görmüş olduğunuz gibi sağdan başlayalım. T D K A D doksanlık normal bias, Sony H F S, Sony H F E S, burada bir tane daha Box Pro, Bass Chrome Extra doksanlık ve arayıp da ne zamandır bulamadığım iki kaset daha var. That's That's V X Chrome'lu, iki tane de That's V X Chrome'lu buldum arkadaşlar. Kasetler neredeyse yeni durumda. Üstlerine sadece bir kez kaydedilmiş. Bu kasetleri incelemeye geleceğiz. Hızlı bir şekilde geçeceğim. Ondan önce daha önceki videomda neye bakmıştık? Sony C H F altmışlık ve T D K, e, e, Dynamite bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Bu iki kaset arasında karşılaştırma yapmıştım. Son olarak genç arkadaşlarım, bu kalem ne işe yarar? İşte bakın, bu işe yarar. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Kasetin kalitesini görmek açısından şu şekilde yapalım. Kasetimizin kalitesini göreceğiz. Evet, kasetimiz şu kalitede arkadaşlar. Hop. Bakın Sony bu. Yani, e, koyu bir kahverengi renkte. T D K'ya bakalım. T D K'mız da burada. T D K Dynamite. Onu da hemen şöyle size sunalım. Bakın T D K Dynamite de burada.
Aradaki farkı görüyor musunuz? T D K Dynamite açık kahverengi. Buna rağmen daha koyu renkte olan Sony S H F'ten ses kalitesi yapmış olduğum incelemelerde T D K Dynamite, yani açık kahverengi olmasına rağmen bir gömlek daha iyi. Sony bir tık daha altta. Ama ileriki dönemlerde seksenli yılların ortalarından itibaren Sony de kalitesini bayağı yükseltti demiştim. T D K ile boy ölçüşür şekle geldi. Hatta ve hatta, e, bit pazarından geçen hafta bulduğum Sony kasetlerden de bunu görebileceksiniz. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. E, T D K Dynamite bin dokuz yüz yetmiş dokuz ila bin dokuz yüz seksen üç Sony S H F. İkisi de çok sevdiğim vintage kasetlerden. Gerçekten güzel kasetler bunlar diyoruz ve yeni bölümümüze geçiyoruz hemen. Yeni bölümümüzde neyimiz vardı? Ee, Sony'lerden başlayayım. Sony, e, H, H, H F S modeli şu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir kaset. Görüyorsunuz. Kristal Gamma yazısı var. Yazısı yeşil. Type bir normal position, tip normal position, yüz yirmi, e, mikron saniye, e, normal bias bir teyp kaseti ve şekli de böyle bakın, yeşil. Ve bunun bir üst modeli demiştim. Daha önce vardı ama artık yok. Arkadaşlarıma veya bir tanıdığıma verdim demiştim. H F A S modeli. Ultra Thin Single Crystal Gamma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da az önceki gösterdiğim yeşil yazılı Sony'nin bir üstü. Yani daha önceki videolarda da görmüş olduğunuz gibi, bildiğiniz gibi H F A S var. E, pardon, H F var. H F S var. Ve onun da bir üstü H F A S var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bu iki kasetin, e, ufak tefek farklılıkları var burada. Burada bakın makaralar beyaz, buradaki makaralar gri. Bu çünkü bir üst modelin, e, H F S'i. Bunun aynı bu şekilde H F S olanı da var. Onu tekrar göstereyim size. Bundan zaten vardı daha önce. Bakın şu H F S tıpatıp aynısı. Gördüğünüz gibi. Burada H F S bin dokuz yüz seksen altı model. Ee, seksen altı veya seksen yedi de olabilir. Burada da H F A S bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi model. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel kasetler bunlar. Şöyle koyalım. Bunların da kalitesini görmeniz açısından H F'e göre, e, daha koyu renkte, Yani yetmişli yıllarda ferrokrom kasetler vardı ya, koyu kahverengi. Ona yakın. Bakın şurada görebilirsiniz. Şimdi bir de H F E S'e bakalım. H F E S'te şu şekilde arkadaşlar. Daha da koyulaşıyor. Sanki krom, kromluya yakın. Evet. Biri biraz daha açık. Alttaki H F S, üstteki H F E S. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani genellikle kasetlerin bantlarının rengi ne kadar koyu olursa o kadar iyi. Daha önceki videolarımda da görmüştünüz bunları. Yani bu kasetlerin gerçekten görüntüsü çok güzel. Yarı şeffaf. Ee, harika yani. Gördüğünüz gibi gerçekten görüntüsüyle birlikte kalitesini de Sony bu safhalarda yükseltti bayağı. seksen altı yılından itibaren özellikle yükseltti. Çok daha güzel bir hale büründü kaset. Hem kalitesi yükseldi kasetin, hem kullanılan mekanizma sistemlerindeki makaralar, kasa, ondan sonra stil, design ve band kalitesi gerçekten yükseldi Sony'de burada. E, ve Sony'nin çok daha fazla satmasının sebebini daha önceki videolarımda da size söylemiştim. E, Sony e, sadece Japonya ile sınırlı tutmadı e, fabrikalarını. seksenli yılların ortalarından itibaren Avrupa'nın e, değişik değişik ülkelerinde üretim yaptı, fabrika kurdu. Fransa, gerek Fransa olsun, gerek Almanya olsun e, vesaire vesaire. Amerika Birleşik Devletleri'nde de keza öyle. Böyle olduğundan dolayı hem lokal üretim yapmış oldu, nakliyat masrafları daha düşük oldu. Hem de bu şekilde fiyatlarını daha aşağıya çekebildi ve çok güzel bir rekabet oluşturdu. Böyle olunca da kaliteyi de bu şekilde yükseltince de ne oldu? Ee, insanlar benim de yapmış olduğum gibi vaktiyle o yıllarda Sony kasetleri daha çok almaya başladı. Kalite farkı neredeyse yok ama fiyat farkı bayağı e, hissedilir derecede daha hesaplıydı arkadaşlar. Buradan geçiyoruz. T D K'nın bu D modelinden sonra bir de A D modeli çıktı arkadaşlar. Böyle siyah renkte. T D K'nın A D modeli bakın bu şekilde simsiyah kaset. Alt tarafta şeffaf bir e, şeyi var. Parlak ve parlak bir e, yazısı var. Bu kasetin mesela mavileri de çıktı. Bu bin dokuz yüz seksen dört model.
E, normal bias. T D K'nın D'si var, A D'si var. Böyle siyah şeklinde. Ondan sonra griye geçtiler. A, e, normal bias'ta ve ardından kromlu olanların da bu şekilde e, kromlu olanların da mavi renk yaptılar. S F modeli gibi. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde. Bu, bu kasetler bin dokuz yüz seksen dört yılında çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam seksen dört, seksen beş, seksen altı yıllarında bu kasetler vardı. seksen altı yılından itibaren de tıpkı bu Sony'lerde olduğu gibi yarı şeffaf ve tam şeffaf modellere geçildi. Kalite açısından da aynı kalite sürdürüldü. Bakın bu kasetin C kartı da güzel. Neler yazmış bakın. Extended High End, Low Noise, düşük, düşük e, e, gürültü, e, yüksek çıkış, e, Extended High End yani kasetin son taraflarında da son taraflarında da e, müzik kalitesinin yüksek olduğu, müzik kalitesinin e, ve çıkışının yüksek olduğu yerlerde de e, iyi bir sonuç elde ettiğini yazıyor burada. Burada da yazmış akustik dynamic kaset diyor. Akustik kaset, dinamik vesaire vesaire. Daha sonra zaten teker teker ge- geçeceğim bu kasetleri arkadaşlar. Yani burada şimdi sadece bit pazarından aldığım, ince deleyip, ince eleyip sık dokuyaraktan aldığım, satın aldığım kasetleri göstermek istedim. Buradan geçiyoruz B A S F'e. B A S F'in krom dioksit modeli Extra. Bu da bin dokuz yüz seksen dört yılında çıktı. Bakın simsiyah bir kaset. Gayet güzel dizaynı. Chrome Extra. E, kağıdı da çok güzel. Bakın şöyle metalik renkte yazmışlar yazılarını. Harika bir şey. Kromlu. yetmiş E Q yetmiş mikron saniye beyaz krom E Q. Evet, kromlu bir kaset. Bunda rengine bakalım. Kromlusu ne derece kromlu? Kromlusunun kromlu olmasını bir yana bırakın, bir de mis gibi krom kokuyor. Evet, Alman malı. Deutsche Qualität hesabı. Evet, lacivert. Böyle gri, koyu gri gibi lacivert gibidir arkadaşlar B A S F'ın. Ve gördüğünüz gibi B A S F'ın diğerlerine göre farkı ikinci yüz, yani B yüzünde vidalar var. Halbuki diğer bütün kasetlerin A yüzünde vidalar olur. Bakın bunun A yüzünde vidalar var. Diğer tüm kasetlerde de böyledir. A yüzünde vidalı kısım, B yüzü vidasız kısım. E, B A S F'ta bütün B A S F kasetlerde bunun tam tersi. İllaki bir farklılık gösterecek ya B A S F.
A yüzü olması gerekirken B yüzüne, e, vidaları takıyor. Şuralarda yine tırtırlı. Bu tırtırlı model daha sonradan bunun bir sonraki modelinde de ne yapıldı? E, aynı şekilde aynı dizaynda, e, şeffaflaştırıldı kaset. Ve geliyoruz arkadaşlar. E, ne zamandır arayıp da bulamadığım kasete. That's. That's kaset var ya arkadaşlar, harika kalitede bir kaset. Bu kasetler vaktiyle sekiz dolara on dolara falan satılırdı tanesi arkadaşlar. Halbuki bir T D K'dan iki tane alabilirdiniz bu fiyata. That's yanlış bilmiyorsam Amerikan kaseti. E, belki de Japon'da olabilir. Bu kasetin markasını iyi bilenler yazsınlar aşağıya. Ya da ben bir araştırma yaptıktan sonra yazarım aşağıya. Bence Amerikan malı bu kaset. Çok güzel bir kaset. Kromlu. Dizaynını görüyorsunuz. Çok farklı. Diğerlerinden çok farklı bir kaset. Kasetin ağırlığı bile daha fazla ağır. Yani bilemeyeceğim ama C-Card falan da harika. That's yazısı var burada. E, tıpkı Sony'lerde olduğu gibi. Kaldı ki Sony, e, kariyerinde kasetlerini oluştururken Dats'ten çok esinlenmiştir. Tıpkı Rox'ın Dats'ten, e, Rox'ın Sony'den esinlenmiş olduğu gibi, e, Sony de Dats'ten esinlenmiştir kaset dizaynlarında. Görüldüğü üzere arkadaşlar çok temiz. Güzel bir kromlu kaset. Ve bu kasetin başlangıcı bakın. Kasetin ta başlangıcından kasetin böyle bandı tertemizse yani bu kaset temiz bir kaset anlamına gelir arkadaşlar. Hiçbir yerinde bir, e, iz yok. Çok az kullanılmış bir kaset. Evet, gittim kaset aldım ama herhangi bir kaset almadım. Kasetten biraz tabii anladığımız için ve kaset koleksiyonu oluşturduğum için bende olmayan ve kaliteli kasetleri bulmaya özen gösterdim. Sadece altı tane, yüzlerce kaset içerisinde, satılık kaset içerisinde sadece altı tane, e, aldım. Bende olan kasetlerden de vardı, onları almadım. Çünkü gerek yok, daha önce var zaten. Diyorum, daha fazla uzatmayayım. Videomuz on beş dakikayı buldu. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. That's the way, aha aha, I like it, aha aha diyoruz. High Bias E Q, E Q pardon, yetmiş mikron saniyelik Chrome Position bir kasetimiz. Bir sürü destan gibi kasetin üzerinde yazmış. Excellent recording, harika kayıt diyor. Harika kayıt. Göreceğiz. Bu kay-, bu kaseti de kaydedeceğim. İlk kez sahip olduğum That's kasetini arkadaşlar. Yani kasetlerin kaseti yani. Maxell, T D K kalitesinin, e, daha bile üstünde olma ihtimali var bu kasetin. Ya da en az bir Maxell kadar veya T D K kadar kalitesi olduğu kesin. Çünkü hep duyumlarım bu yöndeydi. Bu kaseti de kayıt ettikten sonra size bilgileri sunacağım. İzlenimlerimi aktaracağım diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ciao.